Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynuyoruz. Ne oynuyoruz Halik?
Fortnite oynuyoruz hocam.
Tamam hocam.
Eyvallah.
Ya Halik abi.
Eyvallah Emir Halik burada arkadaşlar. Bir beğeni atın kardeşlerime, canlarıma gel.
Herkese selam arkadaşlar, merhabalar.
Hocam sülalesi buraya atladı. Sülalesi buraya atladı hocam söyleyeyim.
Sorun yok, izle.
Bu arada hocam biz bayağıdır üçümüz girmiyorduk ha.
Dön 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 dön. Kanka.
Harbiden bayağıdır trio girmiyorduk.
Bayağıdır girmedik kanka.
Bayağı oldu ya. Özlemişim anasını.
One knock.
One down. One down.
Ben de One'da anladım.
Bu arada arkadaşlar Emir e, yüz kırk hertz monitöre geçti. E-sporcu olmuş kendisi.
Evet, fena vurdum lan. Direkt adam düştüm.
Kanka bu arada yüz kırk dört hertz'in çok büyük anlamı, önemi var.
Düştüm gibi. Şunu evet, benim için çok anlamlı, önemli.
Hocam nerede adam? Kanka hepimiz buluşalım.
Şey, medkit basıyorum. Bir tane vurdum.
Gördüm seni, yanındayım, rahat ol.
Bas bas az Scar buldum aynen.
Şey buldum. Pompalı buldum, ellilik buldum. Gel gel bana gel Halik, bize gel bak, üçümüz bir oynayalım.
Helal olsun hocam. Geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Arkadaşlar beğeniyi çakın bak. Şu an beğeniyi çakmanız lazım arkadaşlar.
Ben bir zırh alayım şuradan.
Mesko aldın kanka beğeniyi.
Oo, drop yedim lan.
Oğlum niye böyle bir enerjiyim lan ben bu?
Oo bayağı aldım lan.
Oo, drop yedim lan. Niye böyle oldu? Siz yediniz mi?
Kanka drop yersin. Drop yeniyor ya. Hocam yukarı adam.
Arada olur o ya.
Ve one more. Lo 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 on canı var.
Nerede? Burada.
Nerede?
Öyle.
Aferin bro.
Helal. Bir tane daha var.
Hayat bugün, o gün bugün bro.
Bir tane daha, bir tane daha. Bir tane daha lan, uçuyor uçuyor burada.
Gelsin yiyorsa.
Adam bak itemlerini yere attı.
Kanka önümüzde olması lazım.
Taktiktir ya.
Ranked'tayız bu arada hocam, dikkatli oynayalım.
Burada burada Fatih abi, burada bir yerde. Burada bir yerde şey attı. Zıplatan attı bak.
Buradan kaçmıştır o ya.
Tamam tamam tamam.
He şey yap.
Bak gidiyor gidiyor burada.
Kartını alacaktır.
Gidelim, rushlayalım mı?
Kanka rushlamazsan en adisin zaten.
Rushlayalım bence. Bence rushlayalım.
Rushlaman lazım. Araba var, arabayı alıyorum. Siz basın, ben
Koşamıyor.
Ha, sen arabayı al.
geliyorum arabayla.
Sen mi attın iki zıplatan?
Yo ben atmadım. Ya şu an zıplayalım. Adam da buradan zıpladı zaten. Buradaydı lan.
Adam bence zıplatan bomba falan attı.
Geldim.
Nasıl vuracağız Ali abi buradan adamı?
Buradaydı.
Çok mu gitti?
Burada.
Çok mu gitti? Arabanın üstüne atla.
Göz göremiyoruz. Kayıp.
Arabanın üstüne atla. Biri yanıma, biri üstüne atlasın. Geldim.
Kayıp adam.
İsterseniz dönelim kanka, lootlayalım.
Dönelim dönelim, loot alalım.
Dönelim bari ya.
Kartını almaya gelecek kanka çünkü o. Aa ninja. Atla atla gidelim ninja. Gel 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 çabuk. Atlayın lan. Lan atlayın lan. Adam önümüzde bak, ninjaları da alalım hocam, çok sarıyor. Kanka.
Hadi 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 hadi.
Ranked'tayız ya, biraz dikkatli oynayalım. Burada bir yerde hocam iki takım fightladı, dört parti. Gördüm galiba, in in in. Yanlış mı gördüm?
Nerede?
İndim indim indim.
Benim gözüm iyidir bilirsiniz.
Bu ne lan? Mermi.
Şurada bir yerde bir şey gördüm.
Halüsinasyon olmasın Fatih abi?
Yok oğlum.
Adam adam fight var fight var fight var.
Aa ses var lan. Doğru görmüş.
Dedim dedim. Gel. üç mermim var ya.
Halüsinasyon gördü sandım.
Reload atmayı unutmuşum. Yanımda gelin, acil ölmeyeyim.
Geldik geldik.
Nerede lan?
Vurdu vurdu gel vurdu.
Öldü öldü bu öldü.
Third party third party.
Canı bir. Full dead, full dead, full dead.
Öldü tam öldü.
Bir canı var onun, bir canı var. Bunun bir canı var, bir canı var.
Çık vur şunu.
Öldü öldü bu da öldü.
Bitti.
Bir tane daha, bir tane daha geldi.
Nerede?
Nerede lan?
Bilmiyorum, sıkıyor.
Aa arkam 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 arkam. Bana sıktı.
Gel bana gel.
Geberiyordum az da.
Burada lan lan burada. Adam
Full dead. All
Evet.
dibimizdeymiş. Helal.
dead, all dead, all dead, all dead, all dead, all dead.
Loot'a bak.
Mavi, mavi pompalı var. Mavi pompalıyı al. Mavi pompalıyı al.
Aldım. Halkan ben pompalı al gel.
Al mavi pompalıyı.
Burada da var, alacağım. Dur.
Tamam.
elli katım, elli kat.
Assi fena yedim.
Ölme, ölme. elli bas, elli bas Zülfikar çabuk.
Ver ver.
Öleceksin yoksa.
Halkan bize doğru oyna.
Beni kaldırın lan.
Bize doğru oyna.
Geliyorum.
Al bunu, al bunu.
Gel gel bize gel adam gel, gelince bu şey yaparız.
Sniper adam sniper. Ha vuramıyorum.
Geç önüme.
Onu Haluk abi alsın.
Kankası mıydı bu?
Nice.
Olabilir.
Dur. Çıkacağız buradan, tamam mı?
Halk abi arkada Halk abi ellilik var, onu al.
Tamam, bende de var bir tane.
elli bas hemen.
Basarım hemen.
Sana bıraktım. Bak sana varsa bir tane bana ben basabilirim.
Hocam arkadan çıkalım. Arkadan çık. Arka... Bu adam bize nereden gel? Aa bak taktiğe bak.
Adam buraya saklanmış.
Hocam çıkmamız lazım bak çok... Hocam. Çık
Ne oluyor?
Hocam ne oluyor?
hocam çık, direkt çık. Direkt çık hocam. Hocam çıkın, geri çıkın hocam. Hocam beni dinle, geri çık.
Çıkıyorum çıkıyorum.
G'ye bin. Geri çık, G'ye bin.
Kim attı şeyi? Zıplatanı?
Gel kanka gel. Boş ver.
Onlar attı, onlar attı. Ben attım.
Adam adam kaçıyor, adam kaçıyor, kaçıyor.
Ben tarayacağım. Gel hocam gel. Bak şey zırhların çıktı. Hali çabuk ye.
Halk abi ye.
Geliyorum, geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Balığı alayım.
Basacağız orayı, geniş açı alalım hocam. Dar açıda bunlar vurur bizi.
Koşma şeysim yok. Hop aldım, hadi gidelim.
Şurada legendary bir şey var lan, ne o? Fatih abi.
Balığı da bas. Balığı da bas.
Halk abi balığı bas Halk abi.
Şunu da alayım. Aldım aldım. Aldım bunu da aldım. Hadi gidelim.
Hocam soldan devam et. Soldan. Sol. Sol.
Tamam.
Devam et şimdi, açı alacağız, vuracağız onu. Sağ yap şimdi. Şimdi sağ yap. Burada bir yerde şimdi. Bek. E, in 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 in.
Aa orada sağda sağda.
Dedim dedim ne dedim sana? Tecrübe.
İçinden geçtim onu. yirmi dokuz.
Bas. Bence bas hocam. Direkt basın buna.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Bin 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 bin. Bin bin gidiyor gidiyor.
Gitmiyor gitmiyor. Burada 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 gördüm.
Burada burada burada. Bak ileride bak.
Tamam biz yakın giriyoruz.
Gir.
Halk abi sık sık sık. Bir şeyle gidiyor lan, nereye gidiyor? Ha koşarak gidiyormuş. Halk abi vur, birkaç tane vur.
Vuracağım hocam. Göreyim. İçeri kaçıyor. İçeri.
Halk abi burada, adam burada. Halk abi vur.
Atla atla atla.
Hadi. Ne sordu be
Nerede lan?
Nerede lan?
arkadaşlar.
Buradaydı. Oğlum yeni içine mi girdi bu adam?
Adam adam kendine portal açtı, kayboldu.
Yok yok gitti gitti. Tamam tamam kal burada kal burada kal burada.
Aa burada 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 burada.
Nasıl burada?
Ha buldu buldu.
Burada.
Gel. Hani lan?
Buradaydı.
Kaçan kovalanır demişler. Nerede?
Z buradaydı lan. Bak sesini duyuyorum.
Nasıl burada?
Tepede. Aha önümde.
Burada burada burada. Arkada da var.
seksen beş yüz dört.
Arka geldi, arka geldi, arka geldi.
Ben birini, birini bayağı vurdum. Bayağı vurdum.
Öldü.
Aşırı low.
Bir dead.
Lütfü, Lütfü adam burada burada. Aşırı low.
Arabada Fatih abi.
O da dead. İki dead.
Bir tane daha geldi.
Burada burada burada. Aşırı low.
Sana geliyorum. Seni kaldıracağız Halk abi sonra.
Burada oğlum. Tamam tamam ben bir yere gizleniyorum.
Başka takım da geldi. Beni takip etsene. Beni takip et. Zülfikar beni takip et. Zülfikar.
Gelemiyorum Fatih abi, gelemiyorum. Dur.
Gelmen lazım ama.
Lütfü öleceksin, iki kişiler onlar. Dikkat et.
yüz on altı yedi o.
Aradığımız adam burada.
Fatih abi çok iyi vurdum. İkisi, hepsine çok iyi vurdum. Hepsi canı bir ya. Halk abi
Ondan
Her şey bunun
gel bana.
sonra fulleniyor.
yüzünden oldu.
Halk abi gel bana gel.
Hadi gel.
Bana gel.
Hadi gel. Hadi gel.
Buraya gel.
Geliyorum geliyorum.
Buraya gel. Buraya gel.
Oraya mı gelelim?
Nereye gelelim lan?
Dur sabit dur.
Tamam dur. Arkada bak şey var, gördün mü sargı bezi.
Adam arkamda.
Fatih abi bunları alırız.
Adam arkamda.
Bunlar salak.
Dur.
Aldım.
Bu arada o adama çok iyi vurdum. Bizi bu belaya sokan herif.
Ben de ben A P ile vurdum.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
A P ile vurdum bir tanesine.
Adam geldi. Burada burada burada. Çık hocam çık, öne çıkacaksın. Öne çıkacaksın. Aynen.
Tamam high'dayım ben.
Hani oğlum? Haya çıksana.
Ha bak burada adamını kaldırıyordu.
Haya çıksana. Haya çık. Haya çık.
Son vuruşunu atacağım şu adamın.
Tamam.
Attım. Öldü o.
Double high'dayım.
Hocam bana gelir misiniz? Bak bu açıyı almamız lazım. Adam burada bir yerde.
Geliyorum sana. Arkamıza bak, şu an sesini duyuyorum.
Mermim kalmadı.
Adam
Buradan geliyor.
Tamam çık çatıya.
arabayla gidiyor, arabayla gidiyor, arabayla gidiyor.
Çatıya çık, çatıya çık, çatıya çık.
Ne oluyor?
O da.
Aa burada.
Öldü öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Bir tane daha, bir tane daha. Şu. İyi vurdum.
Lan ben bunu öldürmüştüm.
Helal.
Kaldırmış. Kaldırmış.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha burada.
otuz.
Bitti.
Ama o da öldü, o da öldü.
Full dead.
İkisini öldürdüm.
Helal bitti.
Full dead. Full dead.
Nice.
Helal hocam. Hocam biri geliyor.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Çıkalım. Ablanız arıyor. Ne dedim size?
Leş fena ha.
<laughs>
Dön hocam geri.
<laughs> Doğru çıktı lan.
Hocam arabaya binip buradan gidelim artık hocam. Lanet olası yerden artık gidebilir miyiz hocam? Ranked'dayız.
Allah hadi ya.
Daha elli kişi hayatta, on bir kill.
Aa güneş mi lan o?
Hadi bir daha da geldi.
Ha bir tane daha geliyor.
Vururuz.
Vur onu da vur, onu da vur.
Yok bu kaçar ya, bu dalamaz bize.
Vur abi vur, patlasın arabası.
Patlat. Vur patlasın, çal oynasın.
Kaçtı ya.
Bence kaçsın, boş ver.
Aa vurdu vurdu, patladı.
Patladı lan, patladı patladı patladı.
Yürü. İneni vur.
Vurdunuz mu? Demeç vurdunuz mu?
Soldan açalt, soldan açalt, soldan açalt, soldan, soldan, soldan bak.
Yok adama demeç vuramadım.
Hocam daha elli kişi hayatta zor. Bak bu gameplay zor. Ana.
Adam kayıp lan.
Gördüm adamı. Şurada. Bak gidiyor.
Ha gördüm. Zikzak yapıyor.
Çok uzakta lan.
Gel gel soldan gelsene kanka. Salsan onu. Support temiz yok kanka. Bak supportlanmamız lazım. Şu eve gir, şu eve gir.
Ne kadar hızlı gidiyor lan.
Alınmış bu ev. Sal bu evi, sal bu evi. Ortaya gidelim, gene kamp ateşi falan var. Sal kanka.
Hmm, harika abi, can, can ihtiyacı var.
Bu arada bizim skill almamız lazım. Skill al. Metro merkeze bakın.
Benim yarım ya.
dört tane skill atmış.
Fatih abim de öyle.
Oha.
G altmış beş bulalım hemen şuradan.
Otobüs.
Aa adam kaldırıyor sağda.
Gel gel, trambolin var, trambolin var, trambolin var. Hocam onu sal, adam atlamayalım daha, tamam. Haddimizi bilelim artık. Gelin hocam.
Kaç kilo aldık lan? on bir vurduk.
Gel gel gel, çok iyi. Metro merkeze gel, bütün skill'leri aldık. Şuradan otomattan canımızı dolduralım. Gel kanka gel. Kardeşlerim akıyoruz be.
Bayağıdır girmiyorduk, özlemişim ya.
Özledik tabii kanka.
Girmeyi böyle.
Hocam şurada otomata bir bakın bakayım. Arabamız var. Arabayla direkt ninja skill'lerini alalım hocam. Uçu uçu her yere alırız. Bu arada Scar alabilirseniz Scar al.
Alıyorum ben şu an bir şeyler.
Lan A W P diye aldım bunu. A W P değilmiş ya.
Ver hocam.
Attım A W P'mi. Gel hocam canını doldur, canını doldur.
Gel ben sana vereyim A P.
En sağdakine tıkla, canın fullensin.
At abi al. Ama şey yok. Dürbün yok istersen.
Aa, benim şey yok lan, altınım yok.
Boş ver boş ver. dört x değil mi o? Ne o?
Değil. Hola.
Hiçbir şeyim yok.
iki x.
Alsanıza buna fazladan.
Niye drop yiyorum lan?
Alabiliyor musun Emir? Bende hiçbir şey yok.
Alayım, ne lazım?
Merminiz var mı sizin? Mermi fazladan.
Yok. Mermi sıkıntılı.
Yok.
beş elli altı.
Hocam bu arada biz var ya, bu mermiyle birinci olamayız he.
Abi imkansız.
Harika abi al şunu bas.
Ver.
Adamlardan mermi çıkmadı kanka.
Al bunu da bas. Oyunum drop yiyor lan.
Şunu basalım.
Gel. Oyun bazen öyle oluyor kanka.
altmıştan ikiye düşüyor bir anda.
Kardeşlerim akıyoruz.
Ben bir ayar, ayar yapmamız lazım bana ya.
Efsaneyiz.
Ayar yapmam lazım.
Gel hocam gel gel. Mermiye gitmemiz lazım gel.
Şimdi
Solda bir takım fightlıyor da. Ya şöyle sağlam mermisi olan... Aa dur, skill alalım. Bu skill çok güzel. Bekleyin hocam.
sen kullan Fatih abi, biz bilmiyoruz kullanmayı.
Tamam tamam.
Aa duydunuz mu lan?
Hocam adam mı var?
Soldan ses geldi.
Adam var arkada ama. Arkadan geldi.
Pozisyonu alın lütfen, pozisyonu alın. Pizzayı mutlaka alacağım. Ben A W P'yi atıyorum. Hatta dur dur S M G'yi
Tamam, alayım ben.
Lan adam.
açacağım. Ben alacağım A W P'yi.
Sen bir şey bırak, ben alayım.
Pizza pizza pizzayı al. Ne olur pizzayı al.
Aldım.
Aşırı iyi support.
Bunu alayım.
Hocam arabaya atla, tekrar arabaya hızlı atla hızlı atla hızlı atla. Adamı gördüm, adamı gördüm, çabuk gel. Çabuk gel. Önümüzde, tamam mı bak. Ağacın önünde indiriyorum altımızda. İn sık in sık. yüz.
Helal.
elli dokuz, altmış beş.
Canı bir desem inanır mısın?
Lan çok az ha.
Canı bir gir.
Kaç lan? Oğlum bu çok kötü silah, bu silah ya.
Kaçmadan adam var, adam var. Solda solda solda. kırk beş.
Hiç vuramadık lan.
Temenim temenim.
otuz, altmış beş, doksan. Lan vurun şunu.
Öldü.
Aa yakında.
Öldü.
Öldü öldü. Attım son vuruşu. Sonra gidiyorum ben.
Ya adam görünce oyuna drop giriyor.
Vursana şunu, ne olur vur. Oğlum canı bir ne olur. Öldü.
O da öldü. Bana doluyordu ha.
Helal. Tamam.
Halk abi sen de al bir tanesini.
Adam var, adam var, adam var. Karşıdan sıkıyor. Karşıdan çok karşı.
Mermi hiç yok. Mermim hiç yok. Çıkalım ya.
dört yüz elli beş mermim var. Ben atarım. Gidelim hadi buradan.
Ver hocam ne olur mermi ver.
Adam nerede Halk abi?
Al. Nasıl bölünüyordu lan bu? Bölmeyi söyle.
Z Z Z Z Z Z Z Z.
Z Z.
Attım.
Ha.
Adam nerede?
Adam burada bak karşıda.
Adam gel çıksana. Çık şuradan G'ye bin.
Şurada şurada.
G'ye bin. Emir
Gitti.
Solumuzda, solumuzda araba var.
G'ye bin.
Solumuzda araba var.
Emir G'ye bin. Emir G'ye bin.
Gidelim gidelim hadi.
Seri bin. Seri bin. Ne oynadık lan?
Halk abi keşke skill alsaydın sen. Orada skill var sana.
Hocam skill al. Skill al. Çok O P skill.
Halk abi al, ben aldım.
Ben sana söyleyeceğim nasıl kullanacağını.
Hangisi lan o skill? Hangisi skill?
Şu şu bak yerdeki muştuka. Muştuka mıydı?
Legendary Legendary. Heh.
Aldım.
Neydi onun ismi? <laughs> Atla.
Ben çok... Halk abi niye scar bıraktın?
Lan önümüzde çaldı. Bin lan bin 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 bin.
Lan sigara bıraktım lan. Adamı heyecanlandırıyoruz ha.
Öldük. Adamı gördüm. İn, mermi bitti. Şey bitti, benzin bitti.
Nasıl mermi bitti?
Sağ klik yap.
Adam solda solda adam.
Sağ klik bas. Sağ klik bas. Sağ klik bas.
otuz beş yetmiş.
Çimeyin.
Alacağım onu, rahat ol.
elli dokuz. Şunun canı bir.
Kaçıyor it. Yedi biraz.
Öldü.
otuz yedi.
De te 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 te.
Öldü öldü tamam öldü.
Benle gel, benle gel. Şurada takım var. Mermim yok şurası. Hocam şu adam mermisini bana salın ya.
Aşağıda aşağıda da aşağıda da var.
Ben ölme.
Aşağıda da var.
Kanca çıktı.
İndi o arabadan. Bot lan o.
O ne var? Fatih abi şey bırakıp A P mi alsam acaba?
Aşağıdaki bot.
Sen bilir. Hocam üçlü S M G çok O P.
O botu öldürün. Yukarıdakilere bakma.
Bunlar iyi takım.
Gerçek adam var.
Bunlar iyi takım. Bunlar iyi takım. Vuralım onu, vur.
O bayağı yedi, bayağı yedi.
Bu yüz on yedi.
Sakin.
Yukarıdakine dikkat et.
yüz on yedi, diğeri de yüz on yedi.
Giriyorum o zaman.
İkisi de yüz on, ikisi de yüz on.
yirmi dört, otuz beş, arka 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 tepemiz.
Lan kaç tane yüz on vuracağım ben?
Öldü. Oğlum bu.
Arka mı?
Fena yedim he.
Fatih abi arka arka arka.
Bunlar botumsu ya.
Arka geldi. Dağda dağda Fatih abi geldiğimiz dağda, geldiğimiz dağda.
Kaçıyorum.
yirmi dokuz, otuz beş.
Kaçmana gerek yok, vururuz.
Çık yukarı o zaman.
Şu arkadakileri mi vur?
Benle misin?
Benim canım çok az.
Öldü. Gel gel, bir bir bir.
Heh, vurdu.
Son bir, son bir, lütfen çık. Oğlum skilliniz yok mu?
Geliyorum geliyorum. Bak şu arkadakini vurdum az önce, G kasadakini.
Skillini çık çabuk çık. Bir.
Nerede?
Eksi yetmiş, yüz dört, yüz dört, yüz dört, yüz dört.
Beni kaldırın da nasıl kaldıracaksın?
Şunu öldür, şunu öldür.
Ne oldu lan, nasıl öldün?
Ben kaldırırım da.
Eyvah Zülfikar.
Aa A P geldi.
Zülfikar dur, Zülfikar dur, Zülfikar dur.
Fatih abi A P geldi. Gel bana, bana gel, bana gel.
Kaç sen kaç, skill'le kaç, skill'le kaç, skill'le kaç.
Oo uzakta da var.
Buraya
Oo, solda da var la.
Ben sizi kurtaracağım.
gelirsen kaldırırsın, buraya gelirsen kaldırırsın.
Ben sizi kurtaracağım sonra. Yine cam şey, dur, şey basacağım.
Seni darlayacak bayağı.
Hocam bence şöyle bir şey yap.
Darlasın.
Bana doğru koşarsan kaldırırsın. Çok iyi pozisyondayız. Koş koş, iki takım
Şu an şey basacağım bir.
Şuraya gidelim, şuraya gidelim.
birbirine girdi.
Gel şuraya, şuraya, şuraya. Daha sonra siper alır.
Pizza basıp geleceğim. Yok cam şey zırh basayım da en azından.
Zülfü zırhı bas, direkt koş.
Tamam sen hallet. Biz kaçıyoruz zaten.
Sana geliyor Zülfü, sana geldi, Zülfü sana geldi.
Aynen öyle yapacağım.
Gösterme kendini.
Tamam.
Hocam ölme ne olur. Kaç bence gerekirse. Hiç gösterme. Hiç gösterme.
Sürü, sürü.
Dağdayım ben. Dağın altında. Aa geldi.
<laughs> Aynı o şey sahnesi gibi oldu.
yüz on. otuz sekiz öldü.
Koş Zülfü koş.
Zülfü en azından teğmeni kaldırırsın. Koş. Koş koş koş.
Lan ölüyor.
Beni tutabilecek mi? Hayır onu yapma. Tamam teğmeni kaldır.
<laughs>
Yanlışlık.
Kartal teğmeni kaldır.
Yanlışlıkla oldu.
Size bir yere işaret açacağım.
Tamam.
Bak ölmeyelim ne olur beni dinleyin. Adam geldi. Hali kaldırdığın an skill'le kaç.
Gelsin.
Direkt kaç.
Senin, senin skill alacağım.
Ben de kaçacağım.
Kaç. Şu an kaçman lazım.
Ananı satarım.
Şuraya kaç bak şuraya. İşaret attığım yer. Teğmenim elili bas çık. Elili bas çık.
İki, iki skill aynı anda alınmıyormuş ya.
Kaçacağım.
İki skill almaya çalıştım da.
Koş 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 koş. Yok alınmıyor kankam o kadar da değil lan.
Burada loot var Fatih abi, buraya gelip alırsın.
Tam tam. Yok onu biraz zor. Sen beni nasıl kaldıracaksın hocam?
Ha uzağa gidiyoruz gerçi.
Gel lan gel.
Uzağa git.
Gel.
Uzağa git hocam. Uzağa git. Kaç buradan.
Halk abi git, Halk abi git. Kaç kaç. Ben bıraktım seni.
Kaçıyorum. Kaçıyorum. Sen, sen daha nereye gidiyordun lan?
Rift'e bin. Rift'e bin.
Sen nereye gidiyorsun?
Rift olması lazım. Skill nasıl hocam? Sarmıyor mu? Zıpla hocam.
Çok iyi bence.
Zıplayarak koş lütfen.
Ben mi?
Aha sabit koşma.
Trene mi binsem acaba lan? Gerçekten ters gidiyormuş.
Kanka bak çok iyi rank kasacağız. Hadi gözünü seveyim.
Bu ne lan? İlk defa kullanıyorum.
Dikkat et. Oğlum biz dereceli girmemişiz lan. Galiba.
Dereceli dereceli.
Emin misin?
Aa
Ha evet
D C
kili verdi.
dereceliymiş.
Ayardo.
Gir gir rift'e bas. Tamam. Kaç hocam. Burası burası burası. Burası değil. Son attığım yer. İleri en ileri.
Ha değil mi?
Evet orası. Hocam.
Bir şey yok, bir şey yok.
Ne oldu lan? Canlandırmaya ben de geliyorum.
Tam sıkı adam. Adam sıkıyor da bana. Halk abi sakın orada kaldırma.
Halik den Ali G'ye bin git.
Tamam kaldırmıyorum.
Emir'e git. Koş. Senin orası bomboştur Zülfikar. Hocam kimseyi takma. Halik sen direkt oraya git. <laughs> Zıpla hocam lan tek yersin.
Buraya geliyorum.
Zıplayarak git. Zülfü dikkat et.
Gel lan.
Heh. Solda.
Şimdi alayım.
Dikkat et. Burada trambolin de var. Loot da buluruz.
Ananı satayım. Kaç.
Ölme Halk abi lütfen.
Adam adam adam. Emir adam.
Lan mı? Aa adam.
Adam var lan.
Yapma yukarıda da adam var. Hayır çık çık buradan. Çık buradan. Çık buradan. Çık buradan. Kay.
<laughs> Görmedim lan adamı.
Ananı satayım. Sakın beni
Şuraya git.
Ne kaç?
izleme.
Şuraya git. Şuraya git. Şuraya git. Tamam. Kaçman lazım.
Aa ne kaçtım lan.
Teğmenim kaçarsa. Full kaç. Full kaç. Teğmenim son attığım yer.
Bak içmezsem tek yiyeceğim. Adam var, adam var, adam var.
Kaçsana skill'len.
Kaçacağım.
Sağ kliklen.
Olmadı.
Kaç kaç. Bir daha kaç. Full kaç hocam. Ha yok mu şeyin?
Kaçamıyor ki bunlar. Şeyi yok.
Eyvah öldü Teğmen. Teğmen G G.
Yapacak bir şey yok. Kaldırmıştım ben. Ben <laughs> ben görevimi yapmıştım.
Kaldırdım bu arada. Buradan kaldırdım.
Fatih abi bir daha bakalım da adam var mı diye.
Hocam bence direkt kaldır. Burada hayatta adam olmuyor. Burada hiç olmuyor.
Hayır.
Burası ilk rotasyon yeri bura.
Ya sizin içinize tükürürüm ya.
Buradan kaldır, ganimet görebilir eğilerek.
Eğilemedim.
Buradan kaldır. Heh. Biraz ileri gitsene.
Havada vurdular beni anasını.
Biraz ileri yürüsene. Tamam. Kaldırdığın an maç bizim biliyorsun değil mi?
Niye bıraktı lan? Ha. Tamam Halk abi senin kartı alacağım ben.
Bütün madalyonlar orada, en azından son ikiye gireriz kanka.
Tamam tamam. O, iki kişi var.
<laughs>
Onlar bir gitsin orada.
Fatih abi arkada adam var biliyorsun.
Ne sardı biliyorum.
Onlar biraz enayi vuramadılar beni.
Tamam tamam vuracağız bir onları. İkimiz her türlü alırız. Gir içeri gir içeri ölme. Support ara. Zırhlan. Ben geldim. Ganimet gölünün boş olacağını bilsek var ya full loot çıkar aslında oradan ha.
Gel ya, zırh var, zırh var, zırh vereyim.
Geldim kanka yandım. Aferin lan çok iyi kaldırdın Emir aferin.
Atıyorum buraya attım.
Tamam tamam. At beni oraya.
Tecrübeli abi adam. Dur.
Tabii.
Ver şunu. E, temelim nerede düştü? Aslında al. Geldi hocam.
Öldü o ya.
Ölüyoruz biliyorsun değil mi?
Al pompalı al. Pompalı al.
Var bende ver. Var var var.
Var mı?
Gelsin.
Mermisi de atayım, mermi atayım.
Vur.
Vurdum vurdum. Öldü.
Ninja kaplumbağa şeyi bu.
Enayi. Dur şey alayım. Pompa mermisi sana atmıştım. Fatih pompa mermisini hepsini sana attım yanlışlıkla. Biraz bana.
Gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Gel şuradan al. Al bunu, al bunu. Ha var mı senin tamam yerde? Fullen, medkit, medkit bas.
Medkit de var, medkit de var.
Diğer kankası gelirse bende zaten.
Adam ne bize rushladı lan?
Diğer kankası gelirse bende, sen rahatta kal.
Aa şey circle da geliyor. Çok iyi.
Gelsin.
Tamam.
Kanka bu arada ranked ya, kimse ölmüyor, fark ettin mi? Bence dağa çıkalım hocam.
Evet. Haluk abi kötü yerde öldü ya.
Bence dağa çık... Hocam e, onu almamız biraz imkansız.
Onu almamız çok zor. Çok kötü yerde öldü.
Gel. Gel bana. Gel bana, şu Eminemleri vuralım.
Dur sandığı açayım.
Eminemleri vuralım.
Onlar biraz enayi ya. Vururuz onları gel.
Full sol oynayalım. Dağın tepesine kamp kuralım hocam.
Bir şey diyeyim mi? Circle olmasaydı eğer Haluk abi almıştık.
Evet.
Evet ya.
Çok kötü timing'de öldüm. Aha.
Sende skill var değil mi?
Var vereyim sana.
Yok yok. Bende kanca var.
Ben bir indim oraya, adamlar vardı.
Ha, tamam.
Şimdi yardırdım.
Ha, tel, telle gidelim, telle gidelim bence. Az önce benim geldiğim gibi.
Bu alana gidiyor ama. Bu alana gidiyor.
Ha.
Gel bana, bana gel, bana gel.
Tamam buraya kadar çıkalım buradan sonra.
Full son oynayalım. Full son oynayalım. Ulan ne sardı be. Bak adam varmış burada.
Everest'e çıkıyoruz anasını.
Gel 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 gel. Trambolin var.
Otobüsün oradayım.
Trambolini atalım bence. Tamam dikkatli şimdi. Hocam şu uçak kazasına. Bu uçak kazası bu arada yukarıdaydı. Burada durdu. Kaymış galiba.
Kaymış, kar yağıyor ya.
Tamam bekleyelim hocam. Sonda full tryhard.
Bu herifler tramboline basıp tutmuş.
Full tryhard oyuncular var. Full. Bekleyelim.
A P verir misin, ister misin?
Biraz bekleyelim. Biraz bek. Yok hocam. Biraz bekleyelim.
Tamam.
Arkamıza bir bakalım lan dur. Bu takım buradaydı bak, gitmiş senin ilk gördüğün takım.
Aynen onlar kaçtı. Ben sıktım iki üç tane korktular.
Bir şeyler var ha. Dur bir bakayım şurada ne var ne yok. Halik sarmadım abi.
Fena sardı ya.
Dur.
üç kilo aldım ben vallahi, yeter. Bana
Vallahi süperdin hocam sen.
Ben dört vurdum.
Gazoz var. Gazoz aldım.
Ata on tane mi vurdun?
Ben on vurdum.
Vay be.
Vay anasını.
Biz pişirdik Fatih abi yedi diyormuş.
Dur geldim.
Aa burada Fatih abi Eminemler.
Aynen öyle.
Şurada.
Emine bırak Emin. Ulan canım gitti fola.
Deneyeyim mi? Deneyeyim mi?
Yok dene dene dene.
A P. Bir dursa.
Hadi vur lan.
Aha.
Vurdun lan.
Biraz zor ya kanka, bombeli gidiyor bu.
Ulan.
Rust'ın ilk sürgülü zamanı gibi anasını.
<laughs> Aynen ha. Şimdi çok kolay. Aha lan şu duruyor.
Sabit durma. Hocam alan geldiği an gideceğiz.
Adam yok lan.
Kaç metre şurası?
Geliyor alan, geliyor alan. Yavaştan gideceğiz Hocam bu arada söyleyeceğim sana, gideceğimiz yeri söylüyorum.
iki yüz elli dokuz. iki yüz.
Şurası. Diğer taraf full madalyon.
E Fatih abi ver.
Atla.
Fatih abi denesin.
Gel. Gel. Hocam bir
Ben
Bak biz onlara rush'la
arabacı.
oradayım lan.
diyorlar.
Bakayım ben orada mıyım? Sınırdayım.
Yok yok raşlama raşlama.
Alabilir misin lan? Fatih, Harika abi alabiliriz ha.
otuz saniye var. Alırsınız ha. otuz saniye.
Alsak ne olacak hocam, kaldıracak yer yok.
altmış beş saniye diyor. Yok circle'lara doğru gidiyor. Belki yeni circle'a kaldırırız belki. Deneyeyim mi?
Tamam dur gideceğiz. Bekle dur şu an değil çünkü orası çok açık. İlk önce biz bir alalım.
Aa ben Circle'a doğru gidiyorum lan.
Orası yeni circle sende kaldı.
Güzel.
Hocam bu arada şurası çok... Hocam T M'ni alırsak bu bir ölümdür.
Bence orası çok iyi. Yok giderken alırız, yeni circle gelecek ya şimdi.
Tamam olur olur olur. Gel. Gel gel.
Ana arkadan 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 arkadan.
Oo bana deniyor.
Gel.
Bir şey yok ya.
Tamam tamam şey kırıldı, şey kırıldı.
Kaç kaç. Hocam full burada kal, en azından ikinci olalım.
Aa arkada da var. Nereden yedim?
Bir tane. Aa bak yukarıda yukarıda sağ üst Emir.
Gördüm. Gördüm.
Heh.
Gördüm gördüm.
Gel benimle.
Eminemler ya.
Hocam benimle gel. Ha burada kal, burada kal, burada.
İki kişi kalmış Fatih bunlar.
Tamam tamam gel gel gel.
Bir de bir...
Vur lan onu. Ah be.
Hocam ee, şimdi bak
Nasıl vuracağım ya?
Değişik abi bunun kullanımı.
nereden gideriz biliyor musun? Soldan açılırsak gel T M'ni de alırız gel. Ama alsak da yer kal. Burası varmış. Alayım geleyim mi lan T M'ni? Vallahi gelirim.
Al gel ben kaldırayım.
Dur. Şunu alırım.
Alabilecek mi?
Bak izle. Ulan can doldurmuyormuş ya doğru.
Sen al gel ben bekliyorum seni işte.
Ya çok büyük risk aldım.
sekiz saniye çabuk. yedi, altı,
Ben diyeceğim kaldır.
Yukarıdalar, yukarıdalar, sen alırsın.
beş,
Aldım.
Al kaç, al kaç.
dört, üç.
Nereden nereye?
Helal.
Aldım, kaldır kaldır, başla kaldırmaya. Halik ne diyorsun bu duruma?
Harika. <laughs>
Hocam siz ne yaptınız?
<laughs> Senin şansını.
Tabanca, tabanca bile olsa yeter bize.
Anasını görev, görevimiz tehlike gibi.
Şansa bak. Şansa bak.
Bana bir şey atın lan.
İyi ki buradaydın ha sen.
Atamayız derken açacak hiçbir şeyim yok.
Hocam şuraya gir, evin içine gir.
Size tüküreyim.
on saniyen var. Ne var ne yok al.
Gel burada loot yap. Ben bakacağım senin için.
Tamam giriyorum.
Ben bakacağım senin için. Dur. Bak burada pompalı var, al bunu.
Pompalı var. Şunu al.
Boktan pompalı olur.
E olsun, yapacak bir şey yok.
Gel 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 gel. Tak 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 tak. Mavi tak tak. Mavi tak tak. Aa gel lan şunları da al. Şunları al. Şunları al. Şunları al.
Ellik buldum, ellik buldum. Ya da bulmadım. Bunu aldım, daha aldım.
Gel kendini fule. Hocam hepsi birbirini yiyor bütün.
Şurada tak tak var. Mavi tak tak en üstte. Dur sana getireyim mi mavi tak tak?
Mavi gazoz var.
Aldım, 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 aldım. Şunu da fullleyeyim kendimi.
Tamam.
Temenim şunu alabilirsen al.
Ellik getireyim mi?
Alacağım, alacağım şimdi geliyorum onu almaya.
Gazoz alır gazoz. Hocam hızlı ol hızlı ol hızlı
Hakan biz gidiyoruz.
Aldım.
ol. Temenim gitmen lazım bak ölürsün.
Bak, bak şimdi ne yapacağım.
O gazozdan şey yap kendine, uça uça gel zıplaya zıplaya.
Aha. Öyle yapacağım aynen. Öyle yapacağım zaten.
Fatih adamların karşısına çıkacağız lan.
Temenim biraz hızlı. Yok yok onlar birbirini yiyecek zaten.
Fatih adamlar karşımızda.
Ee, geliyorum.
Map'e bak.
Onlar birbirini yiyecek zaten. sekiz kişi kaldı burada. Kal biraz burada kal biraz burada. Abi şu high ground alabilirim.
Adam solda sağ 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 yakın yakın.
High ground al. High ground al lütfen.
Aa yakın geldi, yakın geldi, yakın geldi. High ground alamıyorsun ki hocam. Bir dakika.
Adam dibimizde.
Buraya gelirsem o alırız. Buraya gelirsen alırız.
Tam kaçtı kaçtı. Sana geldim.
Çıkabilecek misiniz? Çıktığınız an maç bizim.
Ben çıkamam.
Gel burada cam balığı var.
Hakem çıkamaz.
Nasıl çıkamaz bro?
Hakem çıkamaz. Nasıl çıkacak?
E, skill yok, bir şey yok.
Ben skill'e zor çıktım.
Şey alsam mı kanka, ne diyorsun kancı yerine? Aynen ya. Bunu alacağım. Kalkan aldım. Kalkan son yerde.
Hakem sen de gel kancayı al.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Bekleyin burada. Hocam skill var.
Şurada bak Fatih'in orada kanca var.
Burada skill. Hocam burası çok güzel. Bekle.
Şunu diyorsun, aldım.
Al bunu Hakem abi.
Adam önümüzde. Gelin. Gel gel bas bas. Canı bas.
Bunun yerine bu daha iyi ya. Hakem bak mor şey bıraktım.
Arkadaşlar ne sardı lan?
Aldım. Hepsini aldım.
Kanka yiyorlar birbirlerini.
Skill de var burada.
Yol. Aa circle bizde. Circle bizde. Adam!
Aldım, bunu aldım.
Beyaz! Beyaz! Emir beyaz adam.
Nereden göremedim.
Öldü.
Arkaya gitti, arkaya gitti.
Havada dead.
Nice.
Havada dead.
Onun loot'unu almam lazım ya. Benim aram çok kötü.
Al. Şey madalyon madalyon al.
Tamam, benim bana arena at o zaman.
Benim bu ara çok kötü. Niye atayım sana? Ne yapacağım?
Ölüyorum ölüyorum.
Bunlar adamlar arası çok kötü.
Ananı adam.
Ölüyorum.
Abi lütfen gel. Lütfen buraya gel bak.
Geldim. Geldim.
Canı bir desem kim inanır?
Herkesin de abi bence rushlama.
Ben şöyle dipte durayım, bekle.
Hakem bize gel. Hakem bize gel.
Gelecek o.
Zırh basıyoruz. Al şu balığı da bas. Gittim balık aldım geldim anasını. Loot alamadım.
Aslında ona dalsaydık alırdık ya. Canı birdi ya.
Boş ver. O da adam var. Adam var orada. Adam var orada.
Hocam alan biz. Oğlum madalyon almadınız mı?
Bir tanesini aldım galiba.
Alacağım ben dur.
Anlayamadım ki adam rushladı bana.
Dur ben alıp geleceğim.
Bir tanesini almışım.
Bu nasıl A R? Mervat, mervat, mervat varsa. A R, A R.
Ne vermişsin? Al.
Aa adam geliyor soldan. Ses duydum.
Al şunu.
Bekle onu almaya gelecek. Bekle, el burada.
Bir tutma sesi duydum.
El burada alacak onu.
Selamünaleyküm. Vurun şuna. Hep birlikte sıkalım şuna ya.
Aleyküm selam. Nerede lan?
Canı bir. Ben giriyorum ya.
otuz sekiz.
Ben giriyorum hocam. Canı bir bunun.
Yaşlayalım gel.
Öldü.
Helal nice nice.
Bir tane daha, bir tane daha.
Bir tane daha bir tane daha bir tane daha.
Aşağı in. Crack var mı? Crack varsa gidiyorum.
Yok yok iki kişi, iki kişi Fatih abi, iki kişi, iki kişi.
Gerek yok gerek yok.
Gelin.
Yakınım lan, yakınım.
Headshot.
Adam adam adam.
yirmi beş, otuz beyaz diyor.
Canı bir.
Alacağım alacağım rahat ol, öldüreceğim onu.
Son.
Fatih abi beyaz şu, beyaz şu, beyaz. Ya mermi yeniliyorum. Şu ağacın arkasındaki beyaz ya.
Burada kal, burada kal. Hayda kal, hayda kal.
Sniper sniper.
O yirmi üç, kırk beş.
Haydayım haydayım rahat ol.
Hocam full crackle.
İki kişi, iki kişiler, sadece iki kişiler.
Bak full cracklediğini söylediğin an ben e, zıplatan bombayla koşuyorum oraya.
O sedi o sedi o sedi. As fena yedim fena yedim.
Kaç vurdun?
Geliyor geliyor. kırk vurdum toplam. Geliyor yanıma geliyor.
Gelmiyor, gelmiyor, gelemiyor, gelemiyor, gelemiyor. Yok.
Gelemiyor mu? Tamam.
Baktım, baktım.
Amanı! Kaldır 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 kaldır. Koş koş koş. Çıkamaz çıkamaz. Çabuk kaldır.
Gel bana gel, bana gel. O niye kucağına alıyor?
Hocam kaldır kaldır.
Kucağına alıyor istemeden.
Halik darla. Halik sen darlamazsan ölümüne darla.
Darlıyorum darlıyorum darlıyorum. Öldüm öldüm.
Tamam.
Da tamam ben öldüm.
Tamam tamam daha iyi daha iyi.
Şey yaptınız.
Sıkıntı yok. Tamam.
Hatta pompalı mermisi değiştirmem lazım.
Biri, birine seksen vurdum.
Adamlar iyi oynuyor. Var mı bir şeyin? Sıçtık hocam biliyorsun değil mi?
Ne, nasıl bir şey? Hiçbir şeyim yok.
Dur.
Bizi bil-, biz şöyle ilerlersek bence biz bunları alırız.
Sizi bilmiyor, sizi bilmiyor. Devam edin. Devam edin.
Nasıl bilmem abi?
Geldi.
Adam bir bu Fatih geliyor.
Gördü lan. Sola bakıyordu.
Kalkanı var, öldü.
Nice o.
Öldü öldü tamam.
Canım yok Fatih abi benim. Sen taşıyacaksın.
Sen darla.
Fatih abi nereye attın beni?
Adam üstüne gidiyor. Vur onu vur onu. Ah be.
Hiç vuramadım.
Bir vurdu.
Fatih abi hiç canım yoktu. Helal be.
Let's go. Let's go. Bu iş böyle yapılır dostum.
Ne oyundu be.
Bu iş, bu lanet olası iş dostum böyle yapılır.
<laughs>
Anlatabiliyor muyum siz gidi lanet olası pislikler? Arkadaşlar nasıl bir rank verecek çok merak ediyorum.
Helal.
Gelmiş geçmiş en iyi maçımızdı. Halik ve Emir'i özellikle tebrik ediyorum. Hakikaten. Kaç puan verdi hocam?
İyi oynadık. Bakayım.
Bakacağız hocam şimdi.
Oy!
Sonuçlar yükleniyor.
Güzel güzel. yirmi bir avlanma. Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Platin oldum anasını.
Beğeni atmayı unutmayın. Halik'in platin olduğu bu Fortnite bize ne yapmaz.
seksen level verdi. seksen verdi.
Allah'a emanet olun. Puh.